Selam Duran abi, nasılsın?
Canımı sağ canım, sen nasılsın? Murat abi.
Allah'a şükür ben de iyiyim. Tanıdın mı beni? Tanıdı, tanıdı, tanıdı.
Televizyonda falan hiç gördün mü?
Senin oğlan değil mi?
Yok.
Tanıdı, tanıdı.
Tanıyamadım. <laughs>
Nerede yaptın sen askerliği?
Hatay.
He, düşün.
He. Valla çıkartamadı ben.
Ya Hatay'dan bir düşün.
Hatay'ın.
Şaka yaptım şaka. Nasılsın, iyisin?
Yok yok, sen Hatay'dan değildin ya. Canımı sağ kardeş, sen nasılsın? Gelin içeri gidelim.
He. Ne yapıyorsun, neyle uğraşıyorsun?
Çay. Ben, ben hiçbir iş yapmıyorum.
He.
Tansiyon var, şeker var, işte onların kahrını çekiyor.
He.
Emekli.
Emekli.
Emekli, he.
He, güzel.
E, ye biçim otur yat.
Var mı çoluk çocuk var mı?
Aha işte benim oğlan da Fikret.
He, içeride.
Fikret. Memiş de var Sivas'ta.
He, Sivas'taki ne iş yapıyor?
He. Sivas'taki de işte dört tane kızı vardı. Kızlarını okuttu. Dördü de öğretmen oldu.
He.
Ondan sonra işte kendi de çalışıyor.
He.
Nerelisiniz kardeş tanımasın?
Yozgatlıyım hala.
Böyle ben bunu...
Beni tanımadın mı?
Hala, madımağı nasıl pişiriyorsun bir anlatsana.
Buyur. Madımağı mı?
Kimse bilemedi, herkese sorduk.
Hı. Madımağı toplayacağım.
Nasıl toplayacak?
Aha, madımak
Aha.
Toplayacak da.
taşındı.
Aha madımak işte toplanıyor.
Ne diyorsun Serhat abi?
Ee, anlat madımağı nasıl pişiriyorsun?
Ondan sonra ayıtlayacaksın, kıyacaksın, yuyacaksın.
Ben Serhat olarak
Yuyunca da tutup kaynar suyunu koyacaksın, kaynar suyu koyacaksın. Ecik tutacaksın, yuyup da koydun muydu, bulgur da atacaksın, kaynayacak.
He.
Şöyle denesini kendine hani koyuyor pişireceksin.
yani çemenden bastırmasını da koyacağım içine.
Ona yağını, soğanını, bastırmanız neyiniz varsa doğran koy.
Daha hoş olur ha.
Pişiyor. İster yoğurt katın yiyin, isterseniz öyle yiyin. Biz de ayran katıyor.
Yuha, yuha ekmeğiyle mi yiyecek yoksa normal ekmeğiyle mi?
Yukarı kaşığından da yersin.
Betinle, bu betinleri.
<laughs> Üstün yoksa neyle olsa yenir.
Değil mi?
O da
Sen ne kimsin nesin? Sen. Ne diyorsun burada?
İyiyim teyze, sen nasılsın?
İyi hamdolsun kızım.
Var mı çoluk çocuk, bir selam gönder onlara.
Benim mi? Selamım da çoluğum çocuğum da var Sivas'talar, burada yoklar.
Onlara bir selam yolla o zaman.
Bağlım her biri bir yerde, bağlım evde var mı yok mu? <laughs>
Onlar izlerler,
Ya bırak sen gönder,
İzler onlar.
görürler seni.
televizyondan izleyeceksin kendini.
Ha. <laughs> Selam söylememiş ya. Selam söyle Fikret şeye, Hamidi'ye.
Sen selam söyleyeceksin, o değil.
İşte selam söyleyeyim diyorum. Ha selam diyorum.
Ha.
Selam olsun de.
Kendi beyan etmiyor mu?
Selam olsun Ayşe'ye, Nurcan'a, Songül'e, Halimi'ye.
Tanımadı mı?
Selamlar olsun.
Yabancı değilsin yani, yabancı bilinmiyor da.
Hamidi'ye.
Zamanlar geçti bilinmiyor.
Selamlar olsun kızım.